Değerli ihracat ailesi, hizmet ihracatı ülkemiz ihracatında çok büyük bir paya sahip olan birçok sektörü kapsayarak ihracatın marka değerini geliştirme noktasında büyük bir görev üstleniyor. Öyle ki pandemiye rağmen hizmet gelirleri bu yılın ilk 9 ayında 25 milyar doları aştı. Bu başarıda emeği geçen tüm hizmet ihracatçılarımızı tebrik ediyorum.
Çok değerli hizmet ihracatçıları, birliğimizin kıymetli üyeleri. Bu yıl ikinci kez hizmet ihracatının şampiyonları vesilesiyle sektörümüzün başarısını taçlandırmanın gururunu yaşıyoruz. Ülkemizin sizlerin özverili çabası ile dünya hizmetler sektöründe de hak ettiği noktaya ulaşacağına inanıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize Hizmet İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu ve şahsım adına saygılar sunuyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Hizmet ihracatı unutmayalım ki geleceğimizdir.
Kıymetli hizmet ihracatçıları şampiyonları, 2019 yılı hizmet ihracatı 64 milyar dolar, cari açığa katkısı da 36 milyar dolar olarak gerçekleşti. Neredeyse hiçbir ithal katkısı olmaksızın gerçekleşen bu ihracatın Türkiye'nin geleceğinde çok büyük bir rol alacağı aşikardır. Türkiye'nin bulunduğu coğrafi özellikler, genç nüfusu, altyapısı ve farklı niteliklerinden dolayı bu dünya ticaretinin gelişiminde çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Bundan dolayı Türkiye'nin geleceği hizmet ihracatında. 2019 yılındaki ihracatlarından dolayı bütün şampiyonlarımıza canı gönülden teşekkür eder. Saygılarımı, sevgilerimi ve şükranlarımı sunarım. Kalın sağlıcakla.
Bu zor zamanlarda birbirimize motivasyonumuzla destek oluyoruz. Hizmet İhracatçıları Birliği'nin ve yönetiminin destekleriyle çok iyi yerlere gelip bu süreci atlatacağımıza inanıyoruz.
Bu alandaki yapmış olduğumuz çalışmalarla dünyada bilinen bir marka haline gelen Destek Patent'in bütün çalışanlarına bu ödülü almaktan dolayı teşekkür ediyorum.
Piri Reis Üniversitesi olarak Katar Deniz Harp Okulu öğrencilerine 4 dalda eğitim veriyoruz.
Piri Reis Üniversitesi, Türkiye'nin denizcilik alanında ve yüksek öğretimde tecrübesini ve know-how'ını ihracata dönüştürmüştür.
Merhaba. Ödül için Tim ve Hizmet İhracatçıları Birliği ailesine teşekkür ediyoruz. Bizler için güzel motivasyon oluyor. İnşallah bu ödüllere layık oluruz. Teşekkürler.
Anadolu Sigorta olarak kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda Türkiye'nin geleceğine olan inancımız ve devletimizin desteğiyle yeni hedeflere doğru ilerlemekte kararlıyız.
En iyi olmak güçtür dedik ve kurulduğumuz 1976 yılından bugüne en iyi olmak için var gücümüzle çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Bu vesileyle bizleri bu ödüle layık gören Hizmet İhracatçıları Birliği'ne ve sektörümüzün tüm paydaşlarına ve bu ödülü almamızda emeği geçen tüm çalışanlarımıza şahsım ve yönetim kurulumuz adına yürekten teşekkürlerimi sunuyorum.
TAV Havalimanları olarak havalimanları işletmeciliği alanında küresel ölçüde 30 ülkede 101 havalimanında hizmet veriyoruz. 2019 yılında birlik üyelerinin yapmış olduğu hizmet ihracatı 64 milyar dolar olmuştur. Bu nedenle tüm üyeleri ve yönetimi tebrik ediyorum.
Sahip olduğumuz Ar-Ge, inovasyon ve mühendislik gücümüzü onurlandıran bu ödül için Ford Otosan adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Acıbadem Sağlık Grubu olarak 5 kez üst üste Hizmet İhracatçıları Ödülünü almaktan mutluyuz. Bir Türk markası olarak Türkiye'yi layıkıyla temsil etmekten gurur duyuyoruz.
Bizler bugün bu sektörümüzde birinci olduğumuzu öğrendik. Bu benim için ve arkadaşlarım için çok büyük bir gurur kaynağı. Bizlere bu ödülü layık gören ve bütün paydaşlarına teşekkür ediyoruz.
Bu yıl dördüncü kez üst üste telekomünikasyon kategorisinde bir kez daha Türkiye'nin hizmet ihracatı şampiyonu olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum.
Hizmet ihracatı çerçevesinde ülkemize kazandırdığımız döviz tutarı nedeniyle layık görülen ödül bizleri gururlandırdı. Tüm paydaşlarımız adına teşekkür ediyorum.
Hizmet İhracatçıları Birliği düzenlediği araştırma sonucunda bilişim sektöründe birinci olmanın sevincini yaşıyoruz. Bu organizasyona, bu hizmeti veren tüm ekibe ve Ticaret Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz.
Çelebi Havacılık Holding ailesi olarak Türkiye'nin son yıllarda gerçekleştirdiği kalkınma hamlesiyle emin adımlarla ilerlediği mal ve hizmet ihracatının bir parçası olmaktan gurur duymaktayız. Hizmet İhracatçılar Birliği'ne bu ödül için Çelebi Havacılık ailesinin değerli çalışanları adına gönülden teşekkür ediyoruz. Herkese sevgi ve saygılarımızla sağlıklı günler dileriz.
Ülkemizde bu ödülü üçüncü kez üst üste almanın büyük gururunu yaşıyoruz. Bugün netlog ailesi olarak 10'un üzerinde ülkede, 100'ün üzerinde depomuzla ve 15.000 çalışanımızla ülkemizin bayrağını dalgalandırıyor ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Amacımız Türkiye'den çıkmış bir lojistik şirketi olarak dünyada birçok ülkede bu bayrağın dalgalanmasını sağlamak ve ülkemizi gururla temsil etmek var.